Bizde bir hoca geliyor on tane oyuncu alıyor. Diğer hoca geliyor on beş tane oyuncu bırakıyor. Diyelim ki e, getirdik bir başka arkadaşı. Gidemesek federasyon bunun sorumluluğunu üstlenebilir mi?
E, hocam Şenol Hoca yalnız mı kaldı orada?
Bence yalnız kaldı.
Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Çok kıymetli bir konuğum var. Teknik direktör Giray Bulak bizlerle birlikte ve Euro iki bin yirmiyi değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun Nergis. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok mersi. Sen de iyisin, iyi gör.
Ben de iyiyim hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim tabii ama maalesef ülke olarak e, moralimiz biraz bozuk. Çünkü e, çok kötü bir turnuva geçirdik. E, hocam şimdi ne söylemek istersiniz? Tek golümüz var, eksi yedi puanımız var. E, durumlar kötü gibi gözüküyor.
Doğru, hiç kimsenin beklemediği bir sonuç aldık. Sonuçta e, bu çocuklar bizi Hollanda, Norveç maçlarıyla, e, Fransa maçlarıyla çok ümitlendirmişlerdi. Genç bir jenerasyon, hep üzerine katarak gelen e, bir milli takımımız var diye e, düşünürken maalesef bir gol atarak geri dönüyoruz, evimize dönüyoruz. Çok da zor olmayan bir grupta e, mücadele ettik. Çünkü bir e, Fransa, Almanya, Portekiz, Macaristan grubunu düşündüğünüzde bizim grubumuz e, aşağı yukarı bizim e, en azından ikinci olabilecek olduğumuz bir gruptu.
Evet.
Biz üçüncü dahi olamadık. Belki en iyi üçten dahi çıkabilirdik. Olmadı. Aa, acaba çok şey mi yükledik e, hocanın ve oyuncuların üzerine? Veya çok beklenti içerisinde mi olduk? Yoksa bu değildik de mi e, buna dönüştük? Veya e, daha önceki aldığımız sonuçlar mı e, bizi e, bu noktaya getirdi? Bunu tabii zaman içerisinde göreceğiz ama çok e, takılacağız mı? E, bence çok takılmanın anlamı yok. Önemli olan turnuvalara katılmaktır. E, ben e, Avrupa Şampiyonası'na e, katılmayı, Dünya Kupalarına gitmeyi çok önemsiyorum. Hı hı. Çünkü birçok ülke, yani iki yüzlerin üzerinde dünyada ülke var. Yani kaç tanesi Dünya Kupası'na katılıyor? elli dördün üzerinde ülke var Avrupa'da. Kaç tanesi bu şampiyonaya katılıyor? Tabii biz büyük bir ülkeyiz. İyi bir futbol ülkesiyiz. Katılmamız lazım ve sürekli bu turnuvalarda olmamız lazım. Bunu alışkanlık haline getirmemiz lazım. Daha önce katılamıyorduk bu turnuvalara biliyorsun.
Evet.
Hep bunun özlemi içerisindeydik. Yeter ki katılalım diye. Fakat işte dünya üçüncüsü olunca insanlar çok ümitlendi. Artık biz bu turnuvaların takımı olmamız lazım ve burada olmamız lazım ve iyi sonuçlar almamız lazım diye. Şimdi e, bunları e, e, yakaladığımızda niye olmuyor diye dövünüyoruz. E, doğru, başarı da böyle bir şey. Her geçen gün üzerine bir şey katmanız lazım. E, iyi oynamadık. İyi kadrolarla sahaya çıkamadık. İyi mücadele edemedik. Diğer takımlar çok daha iyi e, çalışmışlar. Çok daha iyi organize olmuşlar. Ama şurayı atlamamamız lazım Nergis. Dünya e, futbolda ve sporda çok farklı çalışıyor ve farklı gelişiyor. Yani ilmi bilmi çok öne çıkartıyorlar. Liyakatı çok öne çıkartıyorlar. Biz hala iceberg'in başka bir tarafına bakıyoruz. Yani e, dip kısmını görmüyoruz. Görünen kısmıyla ilgileniyoruz. Yani ülkede hala e, röportaj veremeyen e, eğer hocalar varsa, hala on altı yabancı oynanıyorsa ve yabancı hala tartışılıyorsa, hala çöplük olarak otuz dört otuz beş yaşındaki yabancıları alıyorsak ve hala transfer peşinde koşuyorsak, yani bir büyük takımımız geçen sezon bir maç kazansaydı Fenerbahçe, Sivas maçını şampiyon olacaktı bu ligde.
Evet.
Kaç tane oyuncu transfer yaptı? yirmi dört tane oyuncu transfer yaptı. Yani Avrupa'da siz City, United, Bayern Münih, Barcelona, Real Madrid baktığınızda yirmi dört tane transfer yapar mı? Bir takımı tamamen değiştirir mi? Değiştirmez. Ya iki tane, ya üç tane, ya dört tane oyuncu alırlar. Akıl ön plandadır. Ama bizde öyle değil. Bizde bir hoca geliyor on tane oyuncu alıyor. Diğer hoca geliyor on beş tane oyuncu bırakıyor. Devre arası transferler, sezon başı transferler, işte sizler basın mensupları öyle, vay işte e, takım transfer yaptı, şu yola çıktı, bu geldi, havaalanı, havaalanlarına gidiyoruz, ortalığı karıştırıyoruz. Ama maalesef dünya öyle gitmiyor.
Evet.
Dünya akıllı gidiyor. Yorganına göre ayağını uzatıyor. Kulüp borçlanması, kulüp ekonomisi ona göre dizayn ediliyor. Aşırı harcamalar yapılmıyor, öz kaynaklara dönülüyor. Öz kaynaklardan oyuncu yetiştiriliyor ve e, ülke e, insanından e, en asgari şekilde faydalanmaya çalışıyorlar. Biz bunları unuttuk. Her şeyi unuttuk biz. E, federasyonun çok ne yaptığı belli değil. E, ne yapmak istediği belli değil. Planlama nasıl yapılabilir? Bu milli takımlarda böyle, kulüp takımlarında böyle. Maalesef iyi gitmiyoruz. Her turnuvadan sonra da şunu diyoruz. Yeni bir e, yapılanma lazım. Bu yapılanmayı nasıl gerçekleştireceğiz? E, aklı ön plana çıkartırsan, eğer e, şimdi kitap insanı iki türlü güzel yürütür Nergis. Birincisinde kitabı başınıza koyarsınız, manken gibi güzel yürürsünüz. İki, bir de kitabı okursunuz, içindeki bilgilerle beraber güzel yürürsünüz. Biz bunları maalesef unutuyoruz.
Evet, maalesef. Çok derin ve uzun konular bunlar e, hocam. E, ama şunu şu noktada beni düşündüren şey şu. Şimdi milli takım iyi hazır. Çünkü biz bu çocuklardan beklentimiz çok büyüktü biliyorsunuz. Çok da güzel performanslar.
Evet.
Ayrıca kendi liglerinde zaten en iyi performansları sergilemiş oyunculardan oluşan bir kadromuz var. Ee, şimdi hazırlık aşaması mı iyi olmadı? Birbirlerine uyum mu sağlayamadılar? Şenol Hoca yanlış kararlar mı verdi? Ee, biliyorsunuz son anda üç oyuncuyu e, çıkarmıştı kadrodan. Acaba o oyuncularla mı devam etmeliydi? Yani e, burada bir suçlu ararsak, şimdi e, Kimdir suçlu? Şenol Hoca mıdır? Nedir?
Doygunluk. Bence doygunluk. Mesela üç oyuncumuz, e, oynayan oyuncumuz e, Fransa'da şampiyon oldu.
Evet.
Bir doyuma ulaştılar. Beşiktaş'takiler e, burada e, aynı şeyi yaşadılar. Milli takımın daha önce oynadığı Dünya Kupası elemelerindeki Hollanda-Norveç maçları bir doygunluk ve bize bir büyüklük verdi. Dolayısıyla biz e, bir kendimiz olamadık. Bir öz eleştiri yapamadık. Dolayısıyla e, bu turnuvaya bu doygunlukla e, gittik ve hazır olmadık. Yani uyuduk daha doğrusu. Ve e, çok da beklentimiz oldu işte reklamından tutun e, oyuncuların konuşmasına kadar, e, ülke insanından e, işte siz basın mensuplarına kadar, federasyon temsilcilerinden kulüp başkanlarına kadar herkes aynı şeyi konuştu. İyi bir jenerasyon yakaladık. Halbuki bizim elimizde doğru bir jenerasyon var ama otuz kişilik bir grup var elimizde. Yani böyle Fransa'nın elinde beş yüz kişilik grup var. Almanya'nın elinde bin kişilik böyle grup var. Biz hemen e, olduk e, edasıyla yola çıktık. Bir de bizim oyuncularımız daha büyük takım görmeden Avrupa'ya gitti oynadılar. Yani bir önceden hani Türkiye'de dört büyüklerde oynuyorlardı, uzun süre oynuyorlardı, milli takıma gidiyorlardı. Şimdi daha Trabzonspor'da, Galatasaray'da bir sezon oynamadan Avrupa'ya gittiler ve oradan biz bu oyuncularımızı milli takıma aldık ve onlarla sonuç almaya kalktık. Dediğim gibi işte Hollanda ve Norveç maçları bizi e, biraz e, örseledi gibi geliyor. İki, şimdi Dünya Kupası oynuyoruz. Dünya Kupası elemeleri oynuyoruz. Yani hoca değişikliği yapalım mı, yapmayalım mı? İşte e, ne olsun dediğinizde, e, peki Dünya Kupası'na giderken bu elemeleri işte Hollanda'yı dört iki yendik. Nor e, Norveç'i üç sıfır yendik. Deplasmanda yendik. E, evimizde Estonya ile üç berabere kaldık. Bir yedi puanla lideriz.
Yine Şenol Hoca vardı.
E, yine Şenol Hoca vardı. E, peki şimdi değiştirsek, gidemesek, diyelim ki e, getirdik bir başka arkadaşı. Gidemesek federasyon bunun sorumluluğunu üstlenebilir mi? İnsanlar demez mi ki ya işte tamam Avrupa'da elendik doğru ama burada da lideriz. Ya niye değiştirdiniz derse e, insanlar e, biz buna cevap verebiliriz. O bakımdan ben bu e, Dünya Kupası elemelerine devam ettirmemiz lazım. Devam etmemiz lazım. Yanında olmamız lazım hocanın. Belki yan kadrosunu e, farklı e, dizayn edebiliriz. Orada hocaya başka bir e, şans verebiliriz e, veya yetki verebiliriz. Yetkilidir hoca da zaten e, böyledir milli takımlarda. Ama yanında durmamız lazım. E, daha farklı hazırlanmamız lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki e, şimdi burada e, Şenol Hoca neyi yapamadı? Şimdi yan kadrosunu belki değiştirmek lazım dediniz. E, orada belki bir e, sizin söyleyeceğiniz bir şey vardır. Hani Şenol Hoca'ya çok tabii yükle, yüklenildi basın e, olarak çünkü. O yüzden özellikle onu soruyorum. Şenol Hoca neyi yapamadı ya, ya da yan kadrosu mu yeterli değildi?
Bence bence doğru. Yan kadrosu çok yeterli değildi.
Bütün imkanlar sağlandı hocaya. Yani her türlü imkan sağlandı. Çalışma şartları iyi, işte federasyonun ekonomisi iyi, milli takımın ekonomisi iyi, albenisi iyi. E, oyuncu kadrosu dediğim gibi zor şartlar içerisinde iyi mücadele eden bir ekip. Biz iki tane güçlü takımı yendik. Ama onun yanında doygunluk olunca bir şımarma, bir aksi geri dönüş oluyor mu? Oldu gibi geldi bana ama Şenol Hoca'ya, Şenol Hoca'nın çalışma prensibi farklıdır. Yani çok düzgün çalışır, çok çalışır ama onun altında boğulabilir. Onu rahatlatacak bir kadronun orada olması, bir arkadaş grubunun olması bence Şenol Hoca'yı çok rahatlatır. Bu Trabzonspor'da çalışırken de böyleydi. Milli takımlarda çalışırken de daha önce böyleydi. Orada onun e, karakterini bilen çok önemli birkaç insan vardı ve onlar e, Şenol Hoca'yı her türlü motive ediyorlardı. Bu belki bu turnuvada olmadı. E, hocanın bir parça e, orada e, kayboldu diye düşünüyorum. E, ama önümüzdeki günlerde yine e, bu takım, bu grup, bu hoca desteklenmeli. E, federasyon da artık e, dünyayla nasıl yarışabilirizin e, çalışması içerisine girmesi lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Hey, hocam Şenol Hoca yalnız mı kaldı orada?
Bence yalnız kaldı. Evet. Bence yalnız kaldı. Çünkü e, yani Futbol Federasyonu tarafından verilen yanına yönetici olarak, yani Selim abi aşağı yukarı yetmiş beş yaşında. Yani ya Selim abinin yani milli takımlarda e, görev yapabilmesi, sorunları aşabilmesi, e, o sorunların ona iletebilmesi, çözüm e, çözüme kavuşturabilmesi zor bir hadise tabii. Daha dinamik, daha işte e, bu işin içerisinde e, daha hareketli olabilecek insanlar lazım diye düşünüyorum.
Peki e, hocam şimdi e, milli takım kadrosunda götürülüp hiç oynatılmayan oyuncular var. Bu oyuncular hakkında neler söylersiniz? Rıdvan, Abdülkadir e, keza aynı şekilde. E, bu oyuncular hakkında neler söylersiniz? E, küserek mi dönüyorlar? Nasıl oluyor onların o iç durumu?
E zor tabii. Yani e, şimdi birçok takım e, birçok oyuncusunu oynattı. Tabii o sonuçlar aldıkları için e, oynattı. Ha, nerede bu çocuklar e, olabilirdi? Mesela İtalya'ya karşı üç sıfır olmuşsunuz. Daha maçı değiştirecek e, yapınız yok. Orada yani birkaç oyuncu milli takım e, oyuncusu olsun diye e, oynatılabilirdi. Ha denenebilirdi. Galler'de iki sıfır olduktan sonra denilebilirdi. İsviçre iki bir oldu tabii, iki sıfırdan sonra iki bir oldu. Ee, orada e, artık maçı kurtarmanın e, peşine gidilebilirdi ama üç bir olduktan sonra e, denilebilirdi. Ama zor bir durum tabii. Yani e, burada e, bazen onu düşünemiyorsunuz. Bir oyuncuyu işte e, milli takımda değerlendirmek lazım. Milli olsun mu olmasın mı, morallensin mi diye. Fakat e, şudur, Oyuncuya mesaj verme açısından bunlar çok önemlidir. Yani beş tane değiştirme şansınız, hakkınız var. Kulüp takımlarında da böyledir. Milli takımlarda da böyledir. O beş tane oyuncu e, dışarıya aldığınızda e, bakın e, dışarı alınabiliriz, oynamayabiliriz. beş oyuncu oyuna soktuğunuzda onlara bir mesaj verirsiniz. Bak oynayabilirsiniz. Oyuncular daha oynayabiliriz. Dolayısıyla toplamda on oyuncu yapar. on oyuncu da bir takım yapar doğrusu. O haftaki çalışmanız çok daha farklı geçer. Ben bir hocanın müsaade edilen bütün değiştirme haklarını kullanmasından yanayım. Bir dakikada olsa hı hı. o mesajı oyuncuya, oyunculara verme açısından kullanmasından yanayım. Dolayısıyla burada e, hem e, Abdülkadir'in hem e, Rıdvan'ın tabii ki oynatılması doğru olurdu.
Hı hı. Peki sizce bireysel performans bir antrenör gözüyle e, öne çıkan hangi oyuncumuz vardı?
Yani çok fazla oyuncumuz yoktu ama son maçta e, sol bek olarak e, oynattığımız e, çocuğumuz Mert e, çok e, öne çıktı. Onun dışında ben e, çok gol yemesine rağmen Uğurcan'ı yine e, çok beğendim.
Hı hı. Zaten yapabileceği bir şey yoktu.
Evet, çok da fazla yap çok evet, çok da fazla yapabileceği bir şey yoktu.
Defans hattımız iyi değildi. Hı hı.
Yani bir de sayarsam yine Çağlar olur yani bunlar.
Peki sizi en çok hayal kırıklığına uğratan performans?
Yani ben e, Hakan'da hayal kırıklığı uğradım. E, yani Burak'ta hayal kırıklığı uğradım. E, yani Umut'ta, Zeki'de, yani bunlar biraz evet.
Evet. Genel anlamda hepsinde.
Evet, evet, evet doğru.
<laughs> Evet. İnşallah daha iyi olur. Sizin de dediğiniz gibi önemli olan turnuvalara katılmak.
İnşallah. Evet.
Ee, inşallah Dünya Kupası'nda daha iyi olur diyelim.
Doğru. İnşallah, inşallah.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun Nergis.
Çok sağ olun. Sevgili izleyenler, Giray Bulak'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.